Güzel balık, güzel. Güzel balık. Oo, güzel, güzel bir levrek. Güzel bir levrek beyler. Oo, maşallah maşallah. New Osaka 44 numara. <laughs> Hanımlar beyler, güzel bir ortama geldim. Şöyle bir akıntı devam ediyor. İleride denizle birleşiyor. Akıntının içine karides atacağım. Ve hafif hafif zıplatacağım akıntıda. Şöyle bakayım şöyle bir karideslerime. Şurada bir şöyle 28 de var ama ben 44'e niyetleniyorum. 44 numara güzel bir renk. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Akıntıda karides çırparken kendi halinde gitsin karides akıntıda. Siz arada hafif vuruşlar yapın. Kesinlikle sonuç alacaksınızdır. Bakalım. Evet. Şöyle karşıya düşürdüm. Biraz tabana inmesini bekliyorum. Sonra hafif hafif vuruşlar yapıyorum. Şöyle. Aralarda akıntıda giden bir karides numarası yapıyoruz. <laughs> Evet. Akıntıda giden bir karides numarası yapıyoruz. New Osaka'nın 44 numarası. Bizim Suat bununla çok güzel muskarlar da tutmuştu. Bakalım bize muskar da denk gelecek mi? Su bulanık olduğu için çok fazla çökme ihtiyacı duymuyorum. Normalde su berraksa tabi ırmakta çökmenizi tavsiye ederim. Atıştan sonra biraz bekliyorum akıntıda. Tabana indikten sonra hafif hafif vuruyorum.
Buradan Suriye'deki kardeşlerimize, askerlerimize selam olsun. Suriye'deki, Kuzey Irak'taki, Azerbaycan'daki askerlerimize selam söylüyorum. Allah hainlere karşı mücadelelerinde yardım etsin. Allah onları korusun. Aldım. Oo, güzel balık. Karidesle aldım. Güzel balık, güzel. Güzel balık. Oo, güzel, güzel bir levrek. Güzel bir levrek beyler. Oo, maşallah maşallah. New Osaka 44 numara. <laughs> Güzel bir balık. Neredeyse iki karış. <laughs> Huu. Güzel. 44 numara beyler. Haydi.
Metre metre getir. 1 metre 1,5 arası ne bileyim öyle bir
Aldım. Oo, oh.
Büyük mü?
Bu da güzel balık. Yok, bu da levrek abi. Yok levrek levrek. Ohohoho. Güzel. Aynı renk, aynı renk. Devam.
Bu arada bilmeyen kardeşlerim için öğreteyim. Uyku tulumu haral basışıyla yapılır. Çünkü uyku tulumunu katlayıp sokmaya çalışan var. Gerek yok. Bakın şöyle haral gibi basıyorum. Hiç fermuarı mermuarı toplamaya gerek yok. Bakın. Haral gibi basıyorum. Evet, bu kadar. Ve katlamayla falan uğraşmayın. Bu tulumu böyle basın. Bu videoda da kısa bir video. <laughs> Çadırımın içinde şöyle bir şişme yatağım var. Bir tane yastığım var işte, sinek ilaçlarım, şunlarım bunlarım, yağmurluğum, her şey. Hanımlar beyler, bugün akıntıda nasıl karides çırpacağınızla ilgili bir iki şey gösterdim kendi deneyimlerimle ilgili. Tabana indirip tabanda böyle hafif hafif vuruşlar. Bu arada ekipmanımı göstereyim. Kamışım Fujin Boreas 2.58 1.20 gram atarlı. Çok güzel bir kamış, tavsiye ederim. Üzerinde Shimano Stradic C3000 var. Onun üstünde Seahorse 9 kat 008 ipim var. Lotus'un liderini kullanıyorum. Clips Fujin Power Snaps. Yemimiz neydi? Yemimiz de şuydu. New Osaka Caridina Silikon Karides'in bu C44 rengi arkadaşlar. Böyle bal sarısı içinde simler var. Bir de yeşil glow gözler var. 7.6 santim boyunda ve 6.5 gram ağırlığında. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.